Rings of Power'ın dördüncü bölümü yayınlandı. Her hafta olduğu gibi bölümü izleyip dikkatimi çeken olayları konuştuğum bir video hazırladım. Bölüm Numenor'la açılıyor. Kral naibi Miriel'in kehanetler ve akılcılık arasında kaldığını geçtiğimiz bölümde görmüştük. Bu bölümde de aynı durumun devamını izliyoruz. Galadriel ile olan konuşmasında Galadriel herkese yaptığı gibi bu bir numaralı bakışını atarak atarlanmaya başlıyor. Lafın devrilmiş kral olan babasına gelmesinin ardından Miriel Galadriel'i tutuklatıyor. Galadriel'in olduğu sahneleri göğsüm darala darala izliyorum. Bu bölümden sonra biraz daha olgun davranmaya başlayacaktır. Lakin bu bölümü Galadriel'siz Edition izlesem bölüme bakış açım bile değişebilirdi. Bunun zirve noktası zindanda Halbrand'la yaptığı konuşma oldu. Yaklaşık on beş bin yaşındaki Galadriel, sosyal yeteneklerin temeli olan karşındakiyle ilişki kurmak hakkında hiçbir şey bilmiyor. Ve muhtemelen otuzlu yaşlarında olan Halbrand'dan akıl alıyor. Onun tavsiyeleriyle ha anladım diyor. Sonra onu çıkarmaya gelen Numenor askerlerini paket edip kaçmaya çalışıyor. Burada Pharazon'un Galadriel'in kaçmasını engellememesini, bakın işte elfler böyledir falan diyecek olmasına bağlıyorum. Çünkü adamları orada zindana atılırken Pharazon kılıcını çekmiş kenarda bekliyor. Numenor'u tekrar dönmek üzere şu anlık geçelim. Bu bölümde Adar'ı göreceğimizi zaten biliyorduk. Oynayan aktör çok iyi oyuncu. Adar karakteri de bana dönüşmek için işkence edilen ama tamamlanamayan bu ritüel sonucu ırkı half elf, half orc gibi arada kalan bir karakter gibi geldi. Orka üzülmesini de buna bağlayabiliriz. Ama daha önce ne ork komutanlar gördük. Hiçbiri hiçbir orka üzülmedi. Tam bu esnada Gözcü Kulesi'ne yerleşen insanlar aç kaldıkları için Theo arkadaşıyla yemek bulmaya gidiyor. Bu çocuk Arondir'e handa şekil yapınca cesur biri sanmıştım. Ama düpedüz korkakmış. Theo orkla kapışırken bu çocuk onu satıp canını kurtardı. Orkları çok beğendiğimi artık söylememe gerek yok sanırım. Bu ana kadar zeki, kurnaz ve üçlemenin orklarından çok daha akıllı olduklarından bahsediyorduk. Ancak burada otuz tane orkun arasından kaçabilecek olması işin içine hikaye girince orkların karakterinin o kadar da değişmediğini gösterdi bana. Bu orklar Adar'a baba diyen onun orklarıydı. Hatta şu şekilli ork Arondir'in hemen arkasındaydı.
Geçen bölümde de niye elflere kazı yaptırdıklarını şimdi daha iyi anlıyoruz. Adar, Theo'nun elindeki kılıcı bulmak istiyor. Kendi adamlarını kılıcı bulsunlar diye göndermiş. Onlardan birkaç saat sonra da aynı istikamete Arondir'i haber versin diye göndermiş. Arondir gelip Adar'ın adamlarını öldürüyor. Adar bence dünyanın en iyi komutanı. Bu hikaye bize Adar'ı tanıtmak için yapılmış. Arondir yakalanacak, Adar'ı tanıyacağız ama tabii ki Arondir ölmeyecek. Bunun başka yollarını da bulabilirlerdi diye düşünüyorum. Bu bölümde çok fazla şey öğrendiğimiz Theo'ya onu duydun mu diyen adama gelelim. Bu adam kılıcı saklayan kişiymiş. Kılıcı Sauron dövmüş ve bu insanların kralına vermiş. Bu arada oyuncu o kadar iyi oynuyor ki adamdan tiksinmek bir dakika bile sürmüyor. Stranger'ın Sauron olduğunu Theo'ya söyledi. Ancak ben buna çok da inanmıyorum. Stranger Sauron olsa bunu alakasız birinden öğrenmezdik diye düşünüyorum. Ayrıca Stranger'ın kimliğini bu kadar erken öğreneceğimizi de düşünmemiştim. Ama umarım Sauron olur. Umarım bu adam haklı çıkar. Bu dizinin en beğendiğim noktalarından birisi Khazad-dûm. Khazad-dûm'u görmek her seferinde mutlu ediyor. Bu bölümde Celebrimbor, Durin'in bir şeyler sakladığını Elrond'a söylüyor. Elrond bu olayı araştırırken Khazad-dûm'un derinliklerine şahit oluyoruz. Bu sahnede elf gözlerin neler görüyor Elrond diyesim geldi. Zira sahne de öyle çekilmiş zaten. En sonunda Elrond Durin'in ne işler çevirdiğini anlıyor. Cüceler mitril bulmuş ve bunu dünyanın en kıymetli madeniymiş gibi saklıyorlar. Mitril niye bu kadar saklıyorlar anlamış değilim. Mitril bilinen bir şeydir. Güçlüdür, kuvvetlidir ama üçüncü çağdaki kadar değerli bir şey değildir mitril. Fragmanda gördüğümüz Balrog sahnesi de buraya bağlanacak sanırım. Mitril'i bulmak için o kadar açlıkla, o kadar tamahkarlıkla kazacaklar ve Balrog'u uyandıracaklar. Numenor'a geri dönelim. Zira baş karakterimiz Galadriel hala Numenor'da. Isildur ve kardeşinin ilişkisi çok fazla günümüzde geçiyormuş hissiyatı veriyor. Bu yüzden buralara değinmek istemiyorum. Bölümün sonlarında Miriel Galadriel'i Elf diyarına gönderiyor. Ancak Galadriel tam yola çıkmışken ak ağacın yapraklarının döküldüğünü görüyoruz. Ve bunu gören bütün Numenorlular Galadriel'in sözüne gelmiş oluyor. Galadriel'i yoldan döndürüp geri getiriyorlar ve I Will Serve sahnesiyle bölüm bitiyor. Burada Pharazon'un bu kadar destek vermesini beklemiyordum. Ancak tamamen Miriel'in arkasındaymış gibi görünüyor.
Toparlamak gerekirse bu bölüm hazırlık bölümüydü. Zaten dört bölümdür hazırlık bölümü gibi bölümler izliyoruz. Asıl hikayelere ne zaman girecekler, girecekler mi bunu da bilmiyoruz. Ancak sırf Khazad-dûm'u, Numenor'u görmek için bir hafta beklemeye değer. Haftaya görüşmek üzere.